Kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, Sevdamız İstanbul'da siz değerli konuklarla bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor, sizleri saygıyla selamlıyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı sorumluluk alanı yük, insan ve veri ulaştırmada mükemmel bir altyapı sağlamak. Türkiye'nin imarı ve inşasına devam ederken bir yandan da insana dokunduğumuz PTT gibi köklü kurumumuzun çağın gereklerine uygun olarak dönüşümünü gerçekleştiriyoruz. Özellikle dijitalleşmeyi, mobiliteyi tüm iş alanlarımızda yaygınlaştırmak ve hızlandırmak, dünyada ve bölgemizde lojistik gücümüzü artırmak, ülke satında ulaşım ve haberleşmede akıllı bir hareketliliği tesis etmek odağında hep birlikte çalışıyoruz. Özellikle dijitalleşmeyi ve mobiliteyi tüm iş alanlarımızda yaygınlaştırmak en büyük hedefimiz. Bugüne kadar atılan adımlar, projelerimiz, eylem planlarımız, yatırımlarımız kadar köklü hizmet markalarımız da bu önemli misyonu yerine getirmede önemli bir dayanağımızdır. Kıymetli çalışma arkadaşlarım, bilgi ve iletişim teknolojilerinin gelişimindeki baş döndürücü hız malumunuz. Hayatın her alanında etkisi olan bu gelişim, konfor ve kolaylığı erişimde fırsat eşitliğini ve tasarrufu da beraberinde getiriyor. Bu minvalde toplumların ulaşım konusundaki ihtiyaç ve beklentilerinde de yeni eğilimler ortaya çıkıyor. Bu yeni dönemin başlıklarını şu kavramlar altında toplayabiliriz. Verimli, güvenli, etkin, yenilikçi, dinamik, çevreci, katma değer sağlayan ve sürdürülebilir akıllı ulaşım sistemleri. Biz de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak doğaya duyarlılığımızı yansıtan uygulamalar geliştirerek hayatı kolaylaştıran bu döneme entegrasyonumuzu hızla tamamlamak için önemli projeleri hayata geçiriyoruz. Bugün de çevre odaklı yaklaşımlarımızdan biri olan elektrikli skuter kullanımının artık ülkemizin en köklü kurumlarından biri olan PTT dağıtım hizmetlerinde kullanacağının müjdelemek için hep birlikte bir aradayız. Kıymetli katılımcılar, Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre 2007 yılında nüfusumuzun %70'i il ve ilçelerde yaşarken bugün bu oran %90'lara çıkmıştır. Yani 70 milyonun üzerindeki vatandaşımızdan bahsediyoruz. Bu değişim yanında elbette ulaşım ve lojistik hizmetleri, etkili sağlık hizmetleri, gelişmiş eğitim hizmetleri ve benzeri tüm konularda yeni ihtiyaçlar da ortaya çıkartıyor. Hızla gelişen bu ve büyüyen şehirler ve dijitalleşmenin getirdiği yeni teknolojiler, kent içi ulaşımdaki hareketlilik ekosistemini de değişime uğratmıştır.
Büyük şehirlerimizde ortalama hızları saatte 25 kilometre olan elektrikli ve elektriksiz mikro hareketlilik araçlarını artık daha fazla görüyoruz. Trafik sıkışıklığı ve otopark sorunlarının önüne geçmesinin yanı sıra karbon açısından çevre dostu sistemler olan mikro hareketlilik araçları gürültüsüz olmalarıyla da kent hayatına oldukça konfor katıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak bu gerçekten hareketle oluşturduğumuz sistemler, mevcut düzenlemelerimiz ve teşvik politikalarımız ile vatandaşımızın yaşam kalitesini artırmaya, ruhsal ve bedensel sağlığını desteklemeye, çevre dostu bu sistemleri ülkemize kazandırmaya büyük bir önem veriyoruz. Hizmetlerimizin en güzel örneklerinden biri de PTT'mizin elektrikli scooter kullanımına başlaması ve yaygınlaştırması olacaktır. Posta ve Telgraf Teşkilatımızın dağıtım hizmetlerinde attığı bu önemli adım da ifade ettiğim çevre odaklı hizmet anlayışımızın bir ürünüdür. PTT'miz çevreci uygulamalarının sayısını artırmakta ve bu alandaki hassasiyetini somut adımlarla ortaya koymaktadır. Büyük şehirlerimizde ve özellikle gençlerimiz arasında kullanımı yaygınlaşan elektrikli bisiklet ve e-scooter gibi mikro hareketlilik araçlarının dağıtım hizmetlerinde de kullanılmaya başlanması, karbon emisyonunu ve trafiği azaltarak vatandaşımızın çok daha hızlı bir şekilde hizmet almasını sağlayacaktır. Pilot çalışması İstanbul ilimizde başlayacak olan uygulamanın vatandaşlarımız tarafından memnuniyetle karşılanacağına ve kısa sürede içerisinde diğer illerimizi kapsayacak şekilde yaygınlaşacağına yürekten inanıyoruz. Yaptığımız çalışmalarla şehirlerimizin çehresinin güzelleştiğini, vatandaşlarımızın refah seviyesinin yükseldiğini ve milletimizin geleceğe çok daha güvenle baktığını belirtmek istiyorum. Şehirlerimizi birbirine bağlayan altyapı yatırımlarımız ile vatandaşlarımıza istihdam sağlarken, ticaretten turizme, bilişimden lojistiğe, tarımdan sanayiye pek çok sektörü yeni fırsatlarla buluşturuyoruz. Üretim kapasitesini ve ekonomik hacmini genişleten özel sektörümüz ise yurt içinde ve yurt dışında kurduğu işbirlikleriyle etki alanını oldukça artırıyor. Yeni ürün hizmet modelleri geliştirerek milletimizin kullanımına sunuyoruz. Tüm bu yatırımlar hayata geçirirken kamu ve özel sektör dünyanın yaşadığı teknolojik değişimi yakından izliyor, çağın hızına ayak uyduruyoruz. Hukuki düzenlemeleri de aynı hızla devreye alıyoruz. Yenilikçi, esnek ve çevreci uygulamalarla vatandaşımızın hayatını kolaylaştırmak ve istihdam gücümüzün çalışma koşullarını iyileştirmek için var gücümüzle bütün çalışma arkadaşlarımızla birlikte alın teri döküyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle dünyada birçok sektör zorlu bir sınavdan geçiyor.
Bu süreçte yaşanan yüksek maliyetlere rağmen vatandaşlarımıza hem kesintisiz olarak hem de kaliteden ödün vermeden hizmet sunma anlayışı Ulaştırma Bakanlığı olarak önceliklerimiz arasında yer aldı. Bu anlayışla hizmet sunan kurumlarımızın biri de geçmişten bugüne bir dünya markası olma vizyonu doğrultusunda yenilikçi çözümleriyle milletimize hizmet eden Posta ve Telgraf Teşkilatımızdır. İçinde bulunduğumuz tüm koşullara rağmen hizmetlerini yüksek görev sorumluluğu ile gece gündüz demeden sürdüren PTT'miz adeta devletimizin vatandaşa uzattığı eli olmuştur. Vatandaşlarımıza konutta maaş, sosyal yardım ve destek ödemelerini büyük bir disiplin ve özveriyle yerine getiren PTT, gidilmeyen yere gitmek hedefi doğrultusunda hiçbir banka şubesinin bulunmadığı 1205 yerleşim yerinde hizmet vermeye devam ediyor. Ülkemizin hemen her noktasında yer alan 4602 iş yeri, 42.194 personeliyle posta, kargo, bankacılık, e-ticaret, lojistik ve filateli alanlarda milletimize kaliteli, hızlı, ekonomik ve güvenilir hizmetler sunuyor. Her geçen gün kendini yenileyen ve geliştiren gelecek nesiller için geçmişin en güvenilir tanıklarından biri olan Posta ve Telgraf Teşkilatımız uluslararası alanda imza attığı çalışmalarla da ülkemizi başarıyla temsil ediyor. Bu düşüncelerle özellikle pandemi sürecinde üstün hizmet anlayışıyla görev yapmış olan ve her daim başarılı hizmetler sunarak özveri ve azimle çalışan PTT ailemizin her bir ferdine canı gönülden teşekkür ediyorum. E-skuterları kullanacak arkadaşlarımıza da şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sektöre örnek olacak bu yeniliğe öncülük eden PTT ailesini tebrik ediyor. Emeği geçen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.